Kimya Hocam ders kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle periyodik sistem ve elektron diziliminin ikinci dersinde küresel simetri, değerlik orbitali, değerlik elektronu ve uyarılmış halden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu dersin P D F'sini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. O halde dersimize başlayalım. İlk olarak küresel simetriden bahsedelim. Bir atomun elektron dizilişindeki en son orbitalin tam dolu ya da yarı dolu olması durumuna küresel simetri denir arkadaşlar. Peki hocam, küresel simetri atoma ne kazandırır? Bu durumdaki atomlar daha kararlıdır ve bu atomlardan elektron koparabilmek için daha fazla enerji vermek gerekir. Elektron dizilimi S bir, S iki, P üç, P altı, D beş, D on ve F yedi, F on dört ile biten atomlar küresel simetri yapıdadır diyebiliriz arkadaşlar. Hemen örneklerimiz üzerinde ne demek istediğimizi anlatalım. Oksijenin atom numarası sekiz, nötraldeki elektron sayısı da sekiz olacaktır. Elektron dizilimini yazdığımızda bir S iki, iki S iki, iki P dört şeklinde yazarız. Son durumdaki arkadaşlar orbitalimize baktığımızda P orbitali olduğunu görüyoruz en son orbitalin. Bildiğiniz gibi P eş enerjili üç orbitalden meydana gelir ve bunun içerisine dört tane elektron yazarken önce birer birer yazıyoruz. Daha sonra fazla olan elektronu bir tanesinin içerisine zıt spinli olarak yerleştiriyoruz. Baktığımızda bir tanesi tam dolu, ikisi yarı dolu. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Buradaki orbitallerin tamamı ya tam dolu olması lazım ya da yarı dolu olması gerekir. Yani tam dolu derken üçü de iki elektron olması gerekirdi ya da yarı dolu dediğimizde hepsinde birer tane elektron olması gerekirdi. Dolayısıyla oksijen küresel simetrik özellik göstermez diyoruz. Göstermez. Tamam mı? Zaten ne demiştik? P üç ile bitmesi gerekirdi. Magnezyuma bakalım. Elektron dizilimi bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki şeklinde yazdım ve on iki elektrona tamamlamış oldum arkadaşlar. Son orbitalimize baktığımızda S, S bir tane orbitaldi. Bildiğiniz gibi içerisine iki tane elektron yazıyorum. Baktığımızda tek orbital tamamen dolu, tam dolu. Dolayısıyla küresel simetrik özellik ne diyoruz arkadaşlar? Özellik gösterir diyoruz. Zaten ne demiştim biraz önce? S bir, S iki ile bitiyorsa, P üç, P altı ile bitiyorsa, D beş, D on ile bitiyorsa, F yedi, F on dört ile bitiyorsa arkadaşlar küresel simetrik özellik gösterir demiştik. Mangana bakalım. Manganın atom numarası yirmi beş, nötraldeki elektron sayısı da yirmi beş olacaktır. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı arada sayıyoruz. on sekiz etti. Devam ediyorum. dört S iki, üç D beş. Baktığımda toplam yirmi elektronu yerleştirmiş oldum. En son orbitalimiz D orbitali. D orbitali de arkadaşlar beş tane en eş eş enerjili orbitalden meydana gelir ve beş tane orbitalimize beş tane elektronu yerleştirmem gerekir. Önce birer birer bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi bütün orbitallerde bir tane elektron var. Yani arkadaşlar yarı dolu. Yarı dolu olduğu için küresel simetrik özellik ne diyoruz arkadaşlar? Gösterir diyoruz. Demek ki olayımız çok basit. Son orbitalimize bakıyoruz. Tam dolu. Yani hepsi dolu. Ya da hepsi bir tane doluysa arkadaşlar, yarı doluysa o zaman küresel simetrik özellik gösteriyoruz. Arseniğe baktığımızda atom numarası otuz üç. O zaman bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki buraya kadar yazdığımda yirmi oluyor arkadaşlar. Bunu artık öğrenmeniz gerekir. üç D on, otuz etti. Devam ediyorum. Sırada dört P'miz var. dört P üç şeklinde elektron dizilimimi yazdım. Son orbitalimiz P orbitali. üç tane eş enerjili orbitalden meydana gelecek. üç tane elektronu yazdığımda bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi yarı dolu oldu. Yarı dolu olduğunda küresel simetri özellik gösterir diyoruz. Evet, gösterir. Bu durumda dedik ki arkadaşlar atomlar daha kararlıdır ve bu atomlardan elektron koparmak daha zordur. Burada dikkat etmemiz gereken belirli atom numarasına sahip elementler var arkadaşlar. Neden dikkat ediyoruz? Çünkü temel hal elektron dizilimi D dört veya D dokuz ile biten atom yoktur. Bu durumda atomların elektron diziliminde bir miktar değişiklik olacak. Ancak bu değişiklik atomun yine temel hal elektron dizilimi olduğunu gösterir arkadaşlar. Örneğin krom. Normalde yazarken nasıl yazmamız gerekirdi? bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, on sekiz etti. dört S iki, üç D dört şeklinde yazmamız gerekirdi. Bu şekilde topladığımız arkadaşlar yirmi dört olduğunu görebilirsiniz. Ancak D dört ile biten elektron dizilimi yoktur. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar dört S ikideki iki elektrondan bir tanesi D orbitaline aktarılır ve burası dört S bir üç D beş şeklinde dönüşür. Bu durumda son orbitalimiz D orbitalimiz beş tane eş enerjili orbitalden meydana geliyordu ve her bir orbitalde birer tane elektron olacağını görebiliriz. Yani yarı dolu. Dolayısıyla küresel simetrik özellik gösterir diyoruz. Demek ki elektron dizilimi D dört ya da D dokuz ile biterse bu dizilimde bir miktar farklılık oluyor. O zaman bunu tekrar elektron dizilimini yazacak olursak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki demiyoruz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. üç D beş. Hocam peki ne zaman dikkat edeceğiz? Normal temel hal elektron dizilimini yazacaksınız. Eğer D dört ya da D dokuz ile bitiyorsa hemen ne yapacaksınız? Bir öndeki dört S'den bir tane arkadaşlar elektronu ne yapacaksınız? üç D'ye aktaracaksınız.
Aynı işlemi bakır için yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi etti. dokuza ihtiyacım var. üç D dokuz. Bakın D dokuz, D dokuz ne yapamaz diyoruz? Olamaz diyoruz. Burada ne yapacak arkadaşlar? dört S'den bir tane elektron alacak. Buranın elektron dizilimi buradan bir tane aldığı için bir tane kalacak. Burada da üç D on şeklinde olacaktır. Yani elektron dizilimimiz bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D on. Burada en çok karıştırılan noktalardan biri de hocam bu verilen elektron dizilimi uyarılmış bir dizilimi. Hayır. Bu temel hal elektron dizilimidir arkadaşlar. Yani olması gereken elektron dizilimi olacaktır. Yine baktığımız zaman e, bakırda üç D on demiştik. Yani D'de beş tane eş enerjili orbital var ve bu orbitaller tamamen dolu arkadaşlar. Tam dolu olduğu için de küresel simetri özellik ne yapar diyoruz? Gösterir diyoruz. Demek ki elektron dizilimi D dört ve D dokuz ile biten atom yoktur diyoruz. Bir diğer öğrenmemiz gereken önemli bir kavram değerlik orbitali kavramı arkadaşlar. Değerlik orbitali ve değerlik elektron bizim için önemli bir kavram. Bir atomun en yüksek enerji düzeyindeki orbitallerine değerlik orbitalleri, değerlik orbitalleri, bu orbitaldeki elektronlara da değerlik elektronları denir. Yani kolay bir kavram aslında. En yüksek enerji düzeyindeki orbitallerine değerlik orbitali, bu orbitaldeki elektronlara da değerlik elektronu deneceğini bilmemiz gerekir. Tabii hemen örnek üzerinde yapsak daha iyi anlarız değil mi? Evet, örneğimize bakalım. Farklı bir renkte kalemle yapayım. Öncelikle karbonun atom temel hal elektron dizilimini yazıyorum. bir S iki, iki S iki toplam altı elektron olacak. O zaman iki P iki şeklinde yazdım. Şimdi değerlik orbitalleri ne dedik? En yüksek enerji. Bakıyorum ikinci enerji. O zaman çizgimi çekiyorum. Değerlik orbitallerine baktığımızda S ve P olduğunu görebiliyoruz. O zaman değerlik orbitalleri S ve P'dir. Değerlik elektron sayısı bu değerlik orbitallerinde bulunan elektron sayısıdır. Bak iki burada, iki de burada, dört. Değerlik elektron sayısı dörttür diyorum. Sodyum için elektron dizilimini yazdığımızda bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir şeklinde ne yaptım arkadaşlar? Yazdım. Toplamda on bir sayısına ulaştım. Baktığımızda en yüksek enerjili düzey üçüncü enerji düzeyi. Buradaki orbitalimiz bize değerlik orbitalini verecek. S orbitali değerlik orbitalidir. Bu orbitaldeki elektron sayısı da değerlik elektron sayısını verecektir. O da bire eşit olacaktır. Devam edelim.
Atom numarası yirmi iki, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, on sekiz etti. dört S iki, üç D iki şeklinde yazdık. En yüksek enerjimiz nedir arkadaşlar? dört. Çizgimizi çekiyoruz bak. En yüksek enerjiden çizgimizi çektikten sonra işimiz kolay. Hangi orbitaller var? S ve D orbitali var hocam. O zaman değerlik orbitalleri ne diyoruz? S ve D diyoruz. Bu orbitallerdeki elektron sayısına da değerlik elektron sayısı denir. iki burada, iki de burada, dört. Demek ki değerlik elektron sayısı dörttür. Devam edelim arkadaşlar. Selenyum'a baktığımızda atom numarası otuz dört, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki yirmi etti. Devam ediyorum. üç D on, otuz etti. Daha dörde ihtiyacım var. dört P dört. Şimdi en yüksek baş kuantum sayısına çizgimizi çekiyoruz. En yüksek enerji düzeyine. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken S ve P ile bit-, P ile bittiği için S ve P'yi sadece değerlik orbital olarak alıyoruz. Yani buradaki değerlik orbitallerimiz S ve P. Bu orbitallerdeki elektron sayılarını topladığımızda değerlik elektron sayısını altı olarak bulmuş oluyoruz. İşte değerlik orbitali ve değerlik elektron sayısı işlemleri bu kadar basit arkadaşlar. Bir de uyarılmış hal var. Peki hocam uyarılmış hal ne demek? Temel haldeki bir atoma dışarıdan enerji verildiğinde atomun elektronlarından bir ya da birkaçı daha yüksek enerjili orbitallere çıkmasına uyarılmış hal denir hocam. Uyarılmış hal. Şimdi arkadaşlar bu ne demektir? Bakın şimdi magnezyumun temel hal elektron dizilimini yazdığımızda bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki şeklinde yazarız. Ancak burada devamında üç P orbitali, dört S orbitali, üç D orbitali de yer alır. Ancak bunlar boştur. İşte buradaki herhangi bir elektron ya da birkaç elektron dışarıdan enerji verilerek daha yüksek enerji düzeyine sıçrayabilir. Örneğin bir S iki, iki S iki, iki P altı dedik. üç S'deki bir tane elektron daha üst enerji seviyesi olan dört S'ye sıçramış. Biz bunu arkadaşlar uyarılmış hal diyoruz. Peki olması gereken gibi yazdığımızda elektron dizilimi ne diyoruz? Tabii ki buna da temel hal diyoruz. Peki hocam uyarılmış hal dediğimizde sadece magnezyum için bu mudur? Hayır. Örneğin şu da uyarılmış halde bir S iki, iki S iki yazarım. iki P'yi atlarım arkadaşlar. üç S iki, dört S iki şeklinde yazarsam devam edelim. Kaç etti? Ee, dört, sekiz. Devam ediyorum. on ikiye tamamlayayım. üç D dört şeklinde yazdım. Bu da uyarılmış haldir. Yani uyarılmış hali sadece bir tane örnekte göstermeyebiliriz. Birden fazla örnekte de ne yapabiliriz? Gösterebiliriz diyoruz. Olması gereken gibi yazarsak temel hal, olması gerekenden farklı yazarsak uyarılmış hal diyoruz. Tabii ki örnek yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız. Ne diyor? Yukarıda verilen elektron dağılımlarından hangileri uyarılmış atoma aittir? Bakalım.
Şimdi toplam altı tane elektronum var. Normalde nasıl yazmam gerekir? bir S iki, iki S iki, iki P iki şeklinde yazmam gerekir değil mi? Orbitallerin enerji sırasına göre baktığımda bir S iki, iki S iki, üç P iki demiş. Dolayısıyla bu uyarılmış haldir. Devam edelim. İkinci öncülümüzde iki, dört, on, on bir tane elektronum var. Normal yazarken bir S iki, iki S iki, iki P altı, on etti. üç S bir şeklinde yazarım. Baktığımda aynı benim yazdığım gibi yazmış. Dolayısıyla uyarılmış hal değildir. Yani temel haldir. Üçüncü öncülümüze baktığımızda iki, dört, on, on iki, on sekiz, on dokuz, yirmi dokuz. Normalde elektron dizilimi yirmi dokuz olduğunda nasıl yazıyorduk? bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki demiyoruz. Çünkü dört S iki dersek üç D dokuz ile bitecekti. Ancak D dokuz ile biten elektron dizilimi olmadığına göre dört S bir, üç D üç D on şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda bizim yazımımızda aynı vermiş. Dolayısıyla uyarılmış hal değildir. Dördüncü öncülümüze baktığımızda altı tane elektron var. altı tane elektron olunca elektron dizilimi biraz önce yazmıştık. Baktığımızda bizim yaz, yazdığımızda aynı vermiş. Dolayısıyla bu da temel haldir arkadaşlar. Beşinci öncülümüze baktığımızda burada e, soy gazlar kullanılarak elektron dizilimi verilmiş. Burada bildiğiniz gibi argonun elektron sayısı on sekiz, bir daha on dokuz, yani bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Buraya yazmamız yerine arkadaşlar bunun yerine soy gaz olan argonu yazabilirdik. Dolayısıyla devamında dört S bir ile bitecektir. Baktığımızda yine temel hal şeklinde verilmiş. Baktığımızda uyarılmış hal sadece arkadaşlar yalnız bir seçeneği olacaktır. Dolayısıyla cevabımız yalnız birdir. Evet, yine güzel bir soru. Soruları yine arkadaşlar değişik zorluk seviyelerine göre hazırladım. Diyor ki yargılarından hangileri doğrudur? Kim için? Tabii ki F artı iki, yani demir artı iki iyonu için. Şimdi biz arkadaşlar bildiğiniz gibi iyonların elektron dizilimini yazarken öncelikle nötr haline göre elektron dizilimini yazmamız gerekir. Yazalım hemen. Demirin atom numarası yirmi altı, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. Şu ana kadar yazdıklarımın toplamı yirmi elektron olacaktır. yirmi altıya ihtiyacım var. üç D altı. Şimdi iki tane elektron ne yapmış? Vermiş. O zaman ben iki elektronu verirken en yüksek enerji düzeyinden vermem lazım. Yani buradan iki elektronu veriyorum. Dolayısıyla bunu ne yapıyorum? Çiziyorum. Yeni elektron dizilimini yazdığımızda bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, artık dört S iki yok. üç D altı şeklinde yazmam gerekir. Küresel simetriktir demiş. Küresel simetrik olabilmesi için son orbitalin tam dolu ya da yarı dolu olması gerekir. Son orbitalimiz üç D altıdır. Bakalım D'de bildiğiniz gibi beş tane eş enerjili orbital vardır. altı elektron önce birer birer beş tanesini yerleştirdim. altıncıyı zıt spinli olarak yerleştireceğim. Baktığımızda tam dolu ya da yarı dolu değil. Dolayısıyla küresel simetrik özellik göstermez.
dört tane yarı dolu orbitali vardır. Baktığımda dört tane yarı dolu orbitali vardır arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncül doğrudur. Elektron dizilimi şeklindeki gibi de demiş. Baktığımızda üç D dört demiş. Hayır. üç D altı şeklinde olması gerekir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de yanlıştır diyoruz arkadaşlar. Ee, doğruyu sorduğu için cevabımız yalnız iki seçeneği olacaktır. Evet. Bir sonraki sorumuza baktığımızda, bu arada soruları arkadaşlar videoyu durdurun. Önce kendiniz yapmaya çalışın. Yapamazsanız benim çözümlerimi izleyebilirsiniz. X yirmi dört elementi ile ilgili demiş. Yargılanan hangi doğrudur? Öncelikle bu elementimizin elektron dizilimini yazalım. yirmi dört, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, on sekiz etti. dört S iki, üç D dört, yirmi dört. Hocam yanlış yaptınız. Evet. Neden? Çünkü D dört ile biten elektron dizilimi yok arkadaşlar. Dolayısıyla burayı yazarken bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D beş şeklinde yazmam lazım. Yani buradaki bir tane elektronu üç D orbitaline aktarmam gerekir. Baktığımda temel hal elektron dizilimi bu şekilde demiş. Hayır, bu şekil yanlış olacaktır. Birinci öncülümüz yanlıştır. Değerlik elektron sayısı altıdır. Şimdi en yüksek enerji düzeyinden çizgimizi çektik. Bu çizgimizi çektikten sonra buradaki değerlik orbitallerimiz S ve D'dir. Buradaki toplam elektron sayısı altıdır. Dolayısıyla ikinci öncülü doğrudur. En büyük baş kuantum sayısı dörttür. Baktığımızda en yüksek baş kuantum sayısı dörttür. Doğru verilmiştir. Değerlik orbitalleri S ve D'dir. Baktığımızda değerlik orbitalleri S ve D olacaktır. Hangileri doğru demiş? iki, üç, dört. Cevabımız doğru olmalıdır diyoruz arkadaşlar. iki, üç ve dört doğrudur. Yine güzel bir soru. Magnezyum iyonu, sodyum iyonu ve florür iyonlarının elektron dizilimi bir S iki, iki S iki, iki P altı şeklindedir. Buna göre nötr magnezyum, sodyum, flor atomları ile ilgili yargılanan hangi doğrudur? Magnezyuma baktığımızda iki elektron vermiş. Vermeseydi arkadaşlar zaten burada topladığımda on elektron var. Magnezyumun elektron sayısı on iki olacaktı. Sodyuma baktığımızda e, burada on elektron var. Bir tane vermiş. Vermeseydi on bir elektron olacaktı. Flor bir tane almış, on elektron olmuş. Almasaydı florun da dokuz tane elektronu olacaktı nötr halde. O halde bizden nötr halde istediğine göre nötr halde göre tekrar elektron dizilimlerini yazalım. Önce magnezyum yazalım arkadaşlar. Magnezyumun on iki elektronu var. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki şeklinde yazıyoruz. Sodyumu yazdığımızda on bir elektronu var. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir şeklinde yazıyoruz. Florun dokuz tane elektronu var arkadaşlar. bir S iki, iki S iki, iki P beş şeklinde yazıyoruz. Artık bizden soruda ne isterse istesin rahatlıkla yapabiliriz. Magnezyum ve sodyum aynı değerlik orbitallerine sahiptir. Magnezyuma baktığımızda değerlik orbitali S olduğunu görüyoruz. Sodyumun da yine değerlik orbitali S'dir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur.
Florun değerlik elektron sayısı en büyüktür. Florun değerlik elektron sayısına baktığımızda arkadaşlar yedi olduğunu görebiliriz. Bakın en yüksek enerji düzeyinde yedi tane elektronu var. Sodyumun bir tane, magnezyumun iki tane var. En fazla florun olduğuna göre değerlik elektron sayısı en büyüktür. Doğru ifadedir. Atom numaraları arasındaki sıralama magnezyum büyüktür sodyum, o da büyüktür flor şeklindedir. Bildiğiniz gibi nötralde elektron sayısı atom numarasına eşittir. Dolayısıyla baktığımızda atom numarası en büyük olan magnezyum, en küçük olan flor. Bize zaten bu sıralamayı vermiş. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir, iki ve üç seçeneği olacaktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.